Aracınız günün her saatinde yolda, sokakta, otoparkta dış etkilere maruz kalır. Sürekli olarak kirlenir, çizilir, rengi solar. Aracınızın kaportasını, camlarını, jantlarını, kısacası içini ve dışını nanoteknoloji ile koruyun. Nanoteknoloji ile korunan aracınız güneş ışınlarından solmaz. Ağaç reçinesinden, kuş dışkılarından etkilenmez. Yağmurda camları su tutmaz. Nanoteknoloji ile korunan aracınız 30.000 kilometreye kadar temiz kalır. Aracınız yolda, sokakta, otoparkta tozlanır, çamurlanır, kirlenir, darbelerle çizilir, güneşten rengi solar. Aracınızın kaportasını, camlarını, jantlarını, kısacası içini dışını NANOART, nanoteknoloji ürünleriyle koruyun. Nanoteknolojik koruma önce otomobilinizin yüzeyini derinlemesine temizler, kaportadaki çizikler, renk dalgalanmaları nanopasta uygulanarak ortadan kaldırılır. Nanopasta kuruduktan sonra otomobil silinir, temizlenir. Nanopastadan sonra otomobilinize nano cila yapılır. Nano cila yüzeydeki hareleri kapatır. Boyaya kalıcı parlaklık kazandırır. Nano cilalı araç temiz bir bezle silinir. Sonrasında araç derin temizleyici Rainy Gang ile komple temizlenir. Temizlik bezle ve yavaş yavaş yapılır. Sonra araç 3-5 dakika kurumaya bırakılır. Şimdi sıra nano korumada. Nano uygulama beziyle koruma ürünü araç yüzeyine dairesel hareketlerle homojen bir biçimde uygulanır. Uygulama sürerken kuruyan yüzeylere temiz bir bezle elektriklenme işlemi yapılır. Araç temiz ve nemsiz bir ortamda ortam sıcaklığına göre 2 ila 3 saat kurumaya bırakılır.
Nanolanan yani nanoteknoloji ile korunan aracınızın en az 1 yıl 30.000 kilometreye kadar rengi solmaz. Pırıl pırıl kalır. Sadece su ile kiri, çamuru, lekesi kolayca temizlenir.